Herkese merhabalar arkadaşlar. One Piece'in bin kırk üçüncü sayısının spoilerları çıktı. Ben de video attım ama ses eklemeyi unutmuşum. <laughs> O arada canlı yayın açtım. Chat'le beraber spoilerları konuşmaya devam ettik. Ama spoilerlar da değişti. O yüzden tekrar spoilerları yorumlamaya karar verdik. Spoilerlar değişti abi çünkü. Alta kanalıma üye olan arkadaşları onore etmek amaçlı isimlerini ekledim. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Sağ olsunlar, var olsunlar. İyi ki varlar. Siz de beş liraya, on beş liraya, altmış liraya Sencho, Nakama ya da Supernova gruplarına katılabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Joy Boy kim bu bölümde ortaya çıkacak? <coughs> Öksürük tuttu ya. Evet. Sayının başlığı hadi beraber ölelim. Ölelim mi? Öldü ölelim Acun.
Ölün geberin anasını.
Allah seni kahretmesin ölün diyor. Sayının başlığında Owen'in Whole Cake Island'a vardığını görüyoruz. Arkadaşlar kapak hikayeleri canon'dır. Buradan ilginç noktalara varılabilir. İlginç noktalara varılabilir. Bir kara sakal Whole Cake Island'da görme olayımız var mı? Var. Olabilir. Olmayabilir ama olabilir. Kapak hikayeleri canon'dır. Bunu asla unutmuyoruz chat. Evet, devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Ha. Narrator yani anlatıcı diyor ki Kaido kazandı savaşı. Bu ne demek? Bu savaşı Luffy kaybetti arkadaşlar. Evet. Ee, Eiichiro'da One Piece'in başında ilk başlarda Alabasta'da anlatıcı üzerinden V S'lerin bitip bitmediğini yorumlamıştı bizlere. Ancak Eiichiro'da One Piece'in devamında kimin kazandığına dair sahnelerde anlatıcıya yer vermedi. Ancak Wano'da yeni bir stil ortaya koydu ve anlatıcıya tekrar yer vermeye başladı. Ve anlatıcı diyor ki Luffy kaybetti. Bu ne demek? Luffy kesinlikle kaybetti demek. Sonrasında Cypher Pol ajanının Kaido'nun gazabına uğradığını görüyoruz. Ne demiştim önceki spoilerlarda? Sessiz olan da değil, sesli olan da. Demiştim ki bir şekilde ee, Cypher Pol ajanı Kaido'nun öfkesini çekecek üstüne. Niye? Çünkü Kaido'nun hayatta ilk defa, uzun zaman sonra ilk defa zevk aldığı bir V S'nin içine etti. Ettiği için ee, bu gazaba uğrayacak dedim. Cypher Pol ajanının bir veda sahnesi var. Ama ölüp ölmediğini ee, tam olarak göremiyoruz. Implies diyor. Hani ölüyor gibi gözükmesine rağmen diye çevirebiliriz bunu.
Yani öldüğünü ima etmesine rağmen yüzde yüz öldüğünü söylemek mümkün değil. Kawamatsu samuraylara gitmelerini söylüyor. Eğer diyor ölene kadar yanarsanız diyor, bunun diyor onurla bir alakası yok diyor. Kaçın diyor, gidin diyor. Ne demek? Müthiş bir drama hakim Wano'nun sonuna. Ne demişti editör? Wano'nun sonunda çok büyük, çok dokunaklı sahneler yaşanacak ve çok büyük olaylar açıklanacak demişti. Ve anlat, yani editörün söylediği doğru çıkıyor. Wano'nun sonuna geldik artık. Samurayların kaçmaktan başka hiçbir çaresi yok. Kaido kaleye geliyor ve Luffy'nin öldüğünü söylüyor. Momo'ya da pes etmesi gerektiğini söylüyor. Luffy öldü, artık pes edin diyor Kaido arkadaşlar. Gerçekten dokunaklı bir sahne. İnanılmaz ya. İnanılmaz, inanılmaz bir sahne. Devamına geçiyoruz. Kid ve Luffy'nin e, Luffy'nin kaybettiğini hissettiklerini, yani inandıklarını ve dövüşmek zorunda, dövüşmeye gitmek zorunda olduklarını hissettiklerini görüyoruz. Nami burada Kaido'ya yalancı bir e, yılan olduğunu, yılan ve yalancı olduğunu söylüyor. Nami diyor ki Luffy kaybetmiş olamaz. Niye bu kadar bağırıyorum? Komşular bana sövecek ha. Çok heyecanlandım ama ya.
Sana söyleyeceğim.
Kaido bu sırada Nami'ye saldırıyor Kaido. Şerefsiz, niye Nami'ye saldırıyorsun? Onun vücudu bir kutsal hazine. Marco savunuyor. Marco the Phoenix, the Doctor. Doctor daha doğrusu da doktor diyelim. Neyse. Kaido e, Momo pes edene kadar dövüşeceğini söylüyor. Nekomamushi ve Carrot'ın dövüşe gittiğini görüyoruz. Momo pes etmek istiyor. Kimsenin ölmesini istemiyor. Ama diyor ki Yamato burada. Abi şu sahneye bak. Yamato diyor ki beraber ölelim diyor. Öleceksek diyor dövüşerek ölelim diyor. Abi sahneye bak. Sahneye bak. İnanılmaz. İnanılmaz. Bu sırada Zunisha sesleniyor. Onu duydum diyor. Duydum diyor. sekiz yüz yıl önce duymadığım sesi duydum diyor. Duyamadığım sesi duydum diyor. Ama diyor ki neyi duydun? Zunisha diyor ki özgürlüğün davul sesini duydum diyor. Özgürlüğün davul sesinden buradan kasıt hani e, davullar çalar böyle şenlik başlar ya. Bayram başlar. Diyor ki özgürlüğün seslerini duyuyorum diyor. Özgürlük geliyor diyor. Hiç şüphe yok ki diyor. O burada. Ama diyor ki kim? Zunisha diyor ki Joy Boy. O geri döndü diyor. Luffy Joy Boy çıkıyor arkadaşlar. Luffy Joy Boy çıkıyor. Luffy. Mugiwara no Luffy. Adaletin, eğlencenin, Samimiyetin sesi Mugiwara no Luffy Joy Boy çıkıyor. Bu arada arkadaşlar bu bölümü bugün üçüncü kez falan anlatıyorum. Yine de çok hype'ım. Yani bunu da söylemem lazım. Muhteşem çılgınca bir panelde Luffy'nin vücudunun eridiğini, buna hasır şapkasına dahil, dahil olacak şekilde Luffy'nin vücudunun eridiğini, ee, bir şeyler, ona bir şeyler olduğunu söylüyor spoiler sağlayıcı. Ne olduğunu açıklamak mümkün değil. Bu muhtemelen Luffy'nin meyvesiyle alakalı. İnanılmaz ya, inanılmaz, inanılmaz. Chat akmıyor muhtemelen alt tab yaptığım için ama inanılmaz. Abi çok iyi bir oyuncusun, <laughs> öyleyimdir dostum. <laughs> Aa, şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım, chat de aksın. Nasıl fikir? Chat de akacak şimdi. Joy Boy'un geri geldiğini söylüyor ve Luffy'nin Joy Boy olduğunu görüyoruz. Burada ilginç bir nokta var. Luffy'nin Joy Boy olduğuna dair bir e, panel yayınlanıyor. Bu paneli chat'e atacağım arkadaşlar. Şu an canlı yayın chat'ine atacağım. Canlı yayında olanlar açıp bakabilir. Videonun da açıklama kısmına eklerim muhtemelen. Luffy'nin Joy Boy olduğuna dair bir panelde çıktı arkadaşlar. Ek olarak bu Luffy'nin yanındaki işaret balonunda Luffy'nin Nika olduğunu, ee, Luffy, Nika, Sun ve Dawn'ın paralel bir şekilde yazıldığını görüyoruz. Burada bir kelime oyunu var arkadaşlar. Yani başından beri beklenen şafak ve güneş tanrısı Nika'nın Luffy olduğunu Eiichiro da diyor ki artık açık açık söylüyorum diyor. Luffy'nin meyvesi bu sayıda açıklanmıyor arkadaşlar. Ve diyor ki editör yorumunda o adam diyor sessizlik içinde gülüyor diyor. Muhtemelen gülüşünü, kahkahalarını bir sonraki sayıda göreceğiz. Luffy, Monkey D. Luffy olarak, Mugiwara no Luffy olarak, Nika sırıtmak demekmiş. Grin demekmiş yani sırıtmak. Onu anlıyormuşuz. Luffy, Mugiwara no Luffy olarak, hasır şapkaların kaptanı olarak, dünyanın en güçlü canavarı, şeyi artık ne derseniz Kaido'yu yenemiyor. Ama Joy Boy olarak her an gelip geri dönüp yenebilir ve Wano'nun gidişatını değiştirebilir. İşte bu benim şu ana kadar okuduğum en heyecanlı One Piece manga bölümüydü. Ben One Piece mangasına bildiğiniz üzere geçen sene başladım.
Yani inanılmaz yani. İnanılmaz. Haftaya ara var.
Peygamber mi?
Ha? Joy Boy peygamber midir? Yani One Piece evreninde peygamber gibi bir şey. Evet arkadaşlar, canlı yayın tekrarını da ee, bırakacağım. Video olarak da atacağım. Videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. İsterseniz katıl butonuna da basabilirsiniz. Basmazsanız da canınız sağ olsun. Ee,
Basmazsanız işiniz rast gitmez.
hayda. <laughs>
Yakanız bir yere gelmez.
Hayda. Daha Tanrı Vadisi açıklanacak, bekle. Evet arkadaşlar. Ee, bu şekilde bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. One Piece'te kalın.